Uzman psikiyatrist Nevzat Tarhan işte bu olayı değerlendirdi. Katil zanlısının profilini çizdi. Psikiyatrist Tarhan'ın ailelere de önerileri vardı.
Onları daha az tehdit edici buluyorlar çocukları. Yani korkak kişiler bunlar. Korkak, aynı zamanda korkak kişiler ve acımasız, merhametsiz kişiler. Böyle durumlar çocuk yaşarsa, kendini tehdit altında hissederse savunmasız çocuğu rahatlıkla katledebilir. Bu beklenen bir durum. Yani pedofiliklerin yakalanmamak için bunu yaptığı sık rastlanan bir durum.
Canlı yayında cinayeti itiraf etti, stüdyodan nezarete atıldı. Uzman psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan katil zanlısının profilini çizdi.
Uyuşturucu kullanması çok önemli. Uyuşturucu kullanım çok yaygın bu kişilerde. İkincisi suça yatkın kişiler oluyor. Yani sosyal normları, ahlaki normları, vicdani normları gelişmemiş kişiler. Yani bu kişiler çok çok kolay yalan söyleyen kişiler oluyor. Ve bu pornografik materyallerle çok ilgilenen kişiler oluyor. Genellikle baktığımızda ve sokakta geçerken bir çocuğa uzun uzun bakıyorsa, yani burada pornografide, özellikle pedofilide asıl zarar veren organ cinsel değil, göz. Yani gözüyle tehdit edici, cinsel olarak çocuğu çekici bulucu bakan insanların gözlemeli anlaşılabilirsiniz yakından gözlemleyerek.
Tarhan'a göre pedofili zanlılarının hepsi ruhsal hasta değil.
Pedofilik kişilerin yani 10 senelik bir geçmişi olması aslında beklenen bir durum. Yani pedofili aslında pedofili hastalık değil, sapkınlık. Yani hastalık olduğunda farklı bir şekilde düşünüyor. Bir sapmadır bu. Ceza ehliyeti kaybolmuyor çünkü kişinin. Ama sonuçta bu kişilerde anti-androjen denilen tedaviler de yapılabiliyor eğer önceden tespit edilebilirse ya kişi kendisi isterse. Yani bu olguya dönersek bu kişinin çocukla veyahut da daha önceki geçmişinde de cinsel tacizle ilgili bir vakası da var. Bu hapiste de girmiş anladığım kadarıyla 1,5 yıl bir hapiste olması. Bu kişi bu konuda sabıkalı.
Peki aileler çocuklarını bu tür insanlardan nasıl koruyacak? Psikiyatrist Nevzat Tarhan, çocuklara ailelerin özel mahremiyet eğitimi vermeleri gerektiğini vurguluyor.
Çocuk açısından da burada çocuk cinsel tacizi bütün dünyada çok arttı, artma eğiliminde. Buna karşı çocuğa küçük yaştan yani senin vücudundaki özel bölgelerin, işte ne o iç çamaşırlarının olduğu bölgeleri, yani senin iznin olmadan senin dışındaki hiç kimse dokunmamalı tarzındaki çocuğa bununla ilgili eğitimler verilir. Anne baba bu konuda çocuğa mahremiyet eğitimleri vermesi önemli.